Bir kaymakam düşünün veya düşünmeyin, biz size anlatalım. Göreve başladığı günden bu yana her zaman halkın yanında olan, yetim ve öksüzlere bir baba şefkatiyle yaklaşan, öğrencilere verdiği desteklerle her zaman alkışlanan, Allah milletimizi kahramansız bırakmasın diyerek şehit ailelerinin ve kahraman gazilerimiz için çaba harcayan Kaymakam Doktor Mustafa ÖZARSLAN geçti Mersin'den. Peki Doktor Mustafa ÖZARSLAN kimdir? 1968 yılında Adana'nın Kozan ilçesinde doğan ÖZARSLAN, 1988 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldu. İlk olarak memleketi Adana'da kaymakam adayı olarak mesleğe ilk adımı attı. Çalıştığı yerler sırasıyla Çanakkale Bozcaada, Artvin Murgul, Van Muradiye, Afyonkarahisar Emirdağ Kaymakamlıkları, Giresun Vali Yardımcılığı, Trabzon Sürmene Kaymakamlığından sonra da 23 Ağustos 2012 tarihinde Mersin'in Yenişehir ilçesinde meslek hayatına devam etti. Mesleğine aşık bir kaymakam olarak tanınan Mustafa ÖZARSLAN, koltuk değil, meslek sevdalısı olduğu için sevilen biri oldu. Eğitime verdiği desteklerle her zaman başarısını ve azmini konuşturdu. Her geçen gün Mersin için neler yapabilirim, insanlara nasıl katkım olabilir diye düşünerek büyük projelere imza attı. Peki neydi bu projeler? Yunus Emre'nin dediği gibi, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım diyerek köy köy, mahalle mahalle ekibiyle birlikte halkla hemhal oldu. Halkın kendisine gelmesini beklemedi. Onlara hizmet etmek için sizin için geldik diyerek ekibini halka götürdü, yani efendiye hizmet etti. Toplum Liderleri Yetişiyor adlı Tartışıyoruz, Çatışmıyoruz projesinde düşündüklerini kendine güven içerisinde ifade edebilen ve bu sayede kendine güvenen bireylerin yetişmesini hedefledi. Demokratik toplum kültürünün oluşmasının okullardan daha küçük yaşlarda çocuklarımızın eğitiminden geçtiğini biliyordu.
Ardından Cennetin Köşeleri projesiyle Yenişehir'de 30 ilkokul, ortaokul ve liseye teknolojik kütüphaneleri kazandırdı. Bunun kaynağı da tamamen hayırsever sponsorlardı. Toplam yaklaşık 850 bin lirayı kapı kapı gezerek projesini anlatmak suretiyle temin etti. Tasarladığı kütüphaneyi cennetten bir köşeye benzetti. Kitap okumayı keyif dolu alışkanlık haline dönüştürerek öğrencilerin eğitim hayatına büyük katkılarda bulundu.
Çocuklarımız bu mekanlara girmesi lazım. Yani buranın kaliteli bir şekilde kullanılması lazım. Asıl görev burada okul müdürümüze ve çalışma arkadaşlarımıza düşüyor. Eğer bu şekilde biz öğrenci odaklı bu mekanları çalıştırmazsak ve bir performans denetimi, bunların kullanımına dönük bir çalışma yapmazsak, bir kriter oluşturmazsak, buranın nasıl kullandığına dönük bir anket çalışması yapmazsak, kontrol etmezsek, bu yaklaşık 20.000 TL'lik paranın verimli kullanıp kullanmadığında kontrol edemeyiz. Burada Yurter ailesi de büyük ihtimalle bizden bunu bekliyor, istiyor ve ben inanıyorum ki takip edecektir. Lütfen bu sponsor arkadaşlarımız da bizi kontrol etsinler. Paralarının, mali desteklerinin yerinde kullanıp kullanmadığını denetlesinler. Biz bundan rahatsızlık duymayız. Şu anda 26 tane kütüphanemiz var. Sayın Valimiz Özdemir Çakacak Beyefendi ilk baştan itibaren bu açılışlarda iki defa bulundu. Kendilerine verdikleri destekten dolayı, yönlendirmelerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. 30 tanesine söz verdik. 30 tanesini açacağız. 26'sını açıyoruz. 30 tanesini açtığımız zaman yaklaşık 600 bin liralık bir halk desteği, sponsor desteğini de temin etmiş oluyoruz.
Özarslan'ın Mükemmel Derslikler projesini gerçekleştirirken amacı öğrencilere ders çalışma aşkına uygun ortamlar hazırlamaktı ve bunu da başardı.
2016-2017 eğitim öğretim yılında ilçede bulunan okullarda 31 eski dersliğin tamamen yine benzer şekilde hayırsever sponsorların desteğiyle yaklaşık 750 bin lira harcayarak dersliklerin fiziki durumunu iyileştirdi. Eski dersliklerin zamanın ruhuna uygun hale dönüştürülmesi fikrini geniş bir kamuoyuna benimsetti. Kaymakam Özarslan'ın da inandırıcı, ikna edici ve bir sorunu çözen fikirleri vardı. Bu güzel fikirlere de hayırsever Mersinliler destek veriyordu. Performans ve değerlendirme kriterleri projesinde ise amacı Yenişehir'de emsallerine uygun farklılık yaratan idareci ve öğretmenlerin ödüllendirilmelerinde adaletli yönetim anlayışını okul kültürüne yerleştirmesidir. Söz konusu proje öncesi idareci ve öğretmene yok denecek kadar başarı belgesi verilmişken, 2015'te başlayan proje sonrası hedef kriterlere ulaşan 543 çalışan başarı belgesiyle ödüllendirildi. Kaymakam Özarslan, çalışma arkadaşlarının aklını ve daha önemlisi kalplerini yanına alarak bu işleri başardı. Korkutmadı, sevdirdi. Zorlaştırmadı, kolaylaştırdı. Azaltmadı, çoğalttı. Yıkmadı, tamir etti, inşa etti. İnsan kaybetmedi, kazandı. Çatkapı projesiyle ilçede gezmedik ev bırakmayan Özarslan, ailelerin birer evladı oldu. Sık sık bir araya gelerek vatandaşların sorunlarıyla birebir ilgilendi. Onlarla hüzünlendi, ağladı, onlarla güldü. Yenişehir'de 3 değişik il valisinin riyasetinde çalıştı ve 3 valisinden de başarılı çalışmalarından dolayı her yıl olmak üzere toplam 5 ödül aldı. 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında kaymakamlık görevi yanında ayrıca kritik bir dönemde vali yardımcılığı görevini üstlendi. Vali yardımcısı olarak turizm merkezlerinin oluşumunda ve yeni organize sanayi bölgelerinin kurulmasında etkin bir performans gösterdi.
Bugün ve daha önceki seferlerde olduğu gibi Özarslan'ın yaptıklarını ve başarısını Mersin'de herhangi bir esnaftan veya yoldan çevirdiğiniz bir vatandaştan övgü içerisinde dinleyebilirsiniz. Uzun ince bir yolda gece gündüz hiç durmaksızın Mustafa Özarslan'ın milletine dönük gayreti bitmeyecek gibi. İstanbul Kadıköy Kaymakamlığı'nda da tüm sevenlerin duası onunla olacak. Güle güle. Yolun bahtın açık olsun. İdeallerinin ateşi sönmesin. Mersin sizi unutmayacak.